Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra devam ediyoruz videolarımıza. Bugün Fikri Kereviz izliyoruz. Yanımda Eymen de var.
Evet, ben de buradayım.
Neyse, yüzümüzü ilk başta bir gösterelim. Tamam. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, ben de buradayım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoyu başlatıyoruz. 10 abone olduk arkadaşlar. Neyse. Hemen başlatıyorum.
Baba dışarı çıkacağım da para verir misin?
Oğlum ne parası, daha geçen verdim ya. Yok para falan. Alo Mehmet.
Dayı köye ev yaptıracağız da 500 binimiz eksik ya. Sende var mı?
Ya 500 binin lafı mı olur yeğenim? Ben şimdi gönderiyorum.
Fikri Kereviz şok.
Oh, sonunda yatağa yatabildim. Bu evin işi hiç bitmiyor. Ay ne yorulmuşum ya. Şimdi mis gibi uyurum.
Anne, anne benim yarına karton ödevim vardı. Söylemeyi unuttum.
Anne, annesini kırıyor.
Yap çabuk yap. Yapıştır şunları, kemiklerini kırarım senin. Çabuk yap.
Çocuk yaptığına pişman oldu.
Biz yengenlere gidiyoruz.
Söylemezsin.
Haberin olsun. Bu kapı da açık kalsın.
Ya kapıyı kapa kapa. Of.
Oğlum sen yengenlere gelmeyeceksin mi?
Hayır baba.
Sınavı hazırlarken öğretmen.
Evet.
<laughs>
Hocam niye başımda duruyorsunuz ya?
Nice ne alaka?
Stres yapıyorum, sınava odaklanamıyorum. Bakmayın lütfen.
Sen de fil misin? Suyu 5 saattir izliyorsun.
Hocam.
O sorunun cevabı öyle miydi?
Yanlış mı yaptım hocam?
Ben bilmem, anlattım hepsini.
Ulan çantayı da duvar gibi koydu. Sanki kağıdını yiyeceğiz.
Kopyacı.
Of, ben nasıl kopya çekeceğim ya?
Bizim sınıfta da kopyacı var.
Millet çatır çatır yazıyor, ben kalem oynatamadım.
Arkadaşlar sakın sınavlarda kopya çekmeyin, kötü bir şey.
Aman neyse, diğer sınava çalışırım artık.
Bizim sınıfta çeken var.
Aha hoca bakıyor. Bir şeyler yazıyormuş gibi yapayım da çok dikkat çekmeyeyim.
Ben gördüm de söylemedim. Öğretmen sınavda parmak kaldırmayın dedi.
Oğlum neredesin lan? Evine gelmesek varlığından haberimiz olmayacak. Mesajlara da bakmıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha ya mesajını gördüm ama sonra cevap veririm dedim. O sırada bir işle meşguldüm. Derken işte başka bir şeyle ilgilenmeye başladım.
Başladığın
Mesaja da cevap vermeyi unuttum. Dalgınlığım ve unutkanlığım had safhada. Ben de aynıyım lan. Kardeşim. Kardeşim.
Duygularım
Kalkıp gitsene sen.
kardeşim.
Hadi temizlik yapacağım ben.
darmadağın oldu.
Nereye gideyim ya?
Şuna bak, anca otur öyle.
Her zaman
Oturuyorum işte, ne var?
uykumuzdan uyanmak.
Sus, bıktım senden, bıktım, yeter artık.
Asıl ben bıktım senden. Bir hafta sonumuz var, zehrettim.
Ya ne bağırıyorsunuz sabah sabah? Uykumdan uyandım sizin yüzünüzden. Yeter artık ya yeter. Nefret ediyorum sizden ne?
O sırada anne ve babası.
Oğlum hadi bakkala git ekmek al.
Şöyle şöyle.
Ya niye hep ben gidiyorum? Kardeşim gitsin.
O daha küçük, hadi kalk çabuk.
Of anne ya.
Ben niye gidiyorum o zaman ya?
Hadi git köle.
Ben ekmek almaya.
Yok.
<laughs>
Ulan sen de
Yavrum kalk biraz ders çalışsana. Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi. Yazık o gözlerine yazık.
Ne yapıyorsun?
Bu anne daha sinirli bence.
Bir daha artistlik yapar, milleti rahatsız etmeye çalışırsan seni daha kötü döverim.
Ne yapıyordum Eymen az önce? Neyse. Keşke dövme hayallerimiz.
Ulan aslında biraz cesaretli olsaydım, iki tane yumruk sallasaydım
Hı.
Ha.
böyle olurdu ama işte.
Sallardın ama neyse.
Ne bakıyorsun lan? Seni bir daha buralarda görürsem pis ederim ha.
Eymen fil misin sen? Yam, yam, yam.
Eğ şu kafanı.
Anne su çok sıcak.
Su sıcak değil, abartma.
Fil Eymen fil.
Anne gözüm yanıyor.
Kapa gözünü kapa.
Anne üşüdüm şimdi de.
Oğlum eğsene kafanı.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Eymen ne yapıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Bir şeyini alacağım.
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum.
Eymen o ne alaka videoda?
Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Arkadaşlar siz de alabilirsiniz bundan. Bunun adı neydi?
Çizim tableti.
Oğlum hadi kalk.
Aynen çizim tableti alabilirsiniz.
Teyzenlere oturmaya gidelim.
Yok anne ya, ben gelmeyeceğim.
Buraya
Aman gelme.
Al.
koyalım.
Şu evden dışarı çıkma.
Anne sinirleri.
O bilgisayarın, telefonun başından kalkma. Onlar kurtaracak seni.
Fikri Kereviz sinir.
Teyzenler sürekli soruyor. Ne yapıyor, ne ediyor diye.
Fikri senin.
Gelip biraz otursan ne olur?
Ben senin.
Ben ilk gelin geldiğimde daha 20 yaşındaydım.
Bir dakika.
Babaannem de, halam da, yengem de bana çok eziyet ettiler. Hiç sesimi çıkaramadım.
Anne sinir.
Baban da arkamda durmadı.
Ve çocuk Fikri Kereviz var.
Öyle böyle bugünlere geldik işte.
Eymen sen niye her videoda böylesin?
Her gece sessizce
Dur işte.
Kardeş kavgası.
ağlardım. Çok eziyet gördüm, çok.
O sırada duygularım darmadağın
Anne ben yakışıklı mıyım?
Tamam.
Oğlum benim, boyuna posuna kurban olsunlar senin.
oldu.
Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın. Maşallah nazar değmesin.
<laughs>
La zibidi, git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Senin iki tane saç telin var.
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Duygularım, duygularım.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ne yapıyorsun?
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun? Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok.
Değilsin.
Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Annen ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun? Gel oğlum gel, ağlama.
Baba şok.
Oğlum sen daha yatmadın mı?
Baba şoktayım.
Kalk çabuk yat. Gözüm görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babana söylerim.
Ben nasıl bir şey?
Öf, çok canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Heh, buldum.
Ne yapacak acaba?
<laughs> Anne!
Sakın telefonumu şarjdan çıkarma.
Anne şarjın %87 ya. Biraz ben takayım.
Geri tak, çabuk geri tak.
Aa.
Biraz ben takayım. Tak. Anne bugün okula gitmesem olur mu?
Dın.
Tamam yavrum gitme. Zaten derslerin bitti.
Anne ben de gitmesem olur mu? Abi sen ne yapıyorsun?
Ya yeğenim benim kız dışarı çıkmak istedi de o yüzden biraz gezdireyim dedim.
Dın.
Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah.
Kendi çocukların terlik manyağı yapıyor.
Sen neden durgunsun? Bir yüzün asık. Ne oldu?
Baba kemeri de yapıyor.
Neyin var?
Baba da
Böyle 2-3 haftada bir çok büyük bir iç sıkıntısı geliyor.
Ne yapıyorsun hemen ya?
Yapayalnız hissediyorum kendimi.
Yeter.
İşin garip tarafı da birkaç gün sonra
Yapma yapma.
şey ya, bu ne?
lan yaşamak çok güzelmiş hissi geliyor.
Yap yap.
Bu gitgellerin sürekli tekrarlanması beni çok yoruyor.
Gün Eymen de. Hemen hiç video izlemiyorsun ha.
İyiyim anne ya, bir şey yok.
Ben biliyorum.
Anne çorba çok güzel olmuş, eline sağlık.
Şu üç şeyi çıkarttım.
Ben yapmadım ki, ablan yaptı.
Ne?
Hemen.
Ne?
Su kalmadı. Su bitti.
<laughs> Hayda.
Benim daha var.
Annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Alt tarafı güldüm. Neden sinirlendi acaba?
Bu dünyada gülmeye yer yok.
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz?
Yo.
Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek, yazık ya yazık. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve.
Baba bak, yeni ayakkabı aldım.
Eymen neden her şeyi karıştırıyorsun?
Kaç lira verdin sen buna?
Bilmiyorum ki, bu kaybolmuştu.
Ulan şimdi 1000 lira verdim desem ağzıma eder.
Buldum.
En iyisi düşük söyleyeyim.
<laughs>
200 lira verdim baba.
Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya 200 lira verilir mi? Ne istiyorsun oğlum sen ne?
Ya odama girmeyin, adımı söylemeyin, bana iş yaptırmayın.
He.
Ya beni bir tek bırakın Allah aşkına. Bıktım artık, bıktım. Bir şey istemiyorum baba.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum baba.
Anca oyun oyna zaten.
Ne oldu baba?
Biz sana 8 sene önce gitar almıştık. Nerede o?
Nasıl yani?
Hani öğrenecektin? Sen adam olacaksın da ben göreceğim. O ağzından çıkanlara da dikkat et. Kemiklerini kırarım senin.
Tamam baba. Abi biraz verir misin? Canım çekti. Yürü git lan.
Hemen her şeyi karıştırıyor.
Senin masan olduğu için beni girdirmiyorsun işte.
Of iyi tamam al. Of sırtım niye bu kadar çok ağrıyor?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Değil mi Eymenciğim?
Evet. Ben buradayım.
Niye bugün her zaman... Evet, senin burada olduğunu anlaşılıyor.
Evet, anlaşıldı.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Benim için like atın ve abone olun. Bir daha yoksa videolara gelmem.
Evet. Bir daha bir video gelmiyor. Arkadaşlar hemen hep videolara gelsin mi gelmesin mi yorumlarda belirtin. O zaman bay bay.